Nasıl bir çerçeve maşallah maşallah. Bugün şu bir tane çıkart ya onu.
Dur bakalım. Çıkartayım abi.
Sana zahmet.
Bak sırlamaya başlamış.
Çok erken değil mi Mubin Bey?
Ha?
Maşallah bu nasıl bir
Maşallah, subhanallah, maşallah.
arılıktı, nasıl bir işti ya. Başımız belada, bunlar nasıl, bunlar yavruya giderse
Oo.
<laughs> Allah.
Abi vallahi kalkmıyor bak. Abartırsam namerdim.
<laughs> Ay maşallah maşallah.
Bak.
Ya üstten de gözüküyor ama yine de iyi maşallah.
Bak. Oo. Oo. Maşallah, subhanallah, maşallah. Bu sene hiç bal alamayacağız herhalde ya. Maşallah, subhanallah.
Yeni getirdiğimiz e, Kafkas analar şurada bakalım. Sevecek mi?
Bir de şunu alalım da bu biraz yavru yok inşallah da olmaz.
Yavruya gitmemesi tüm temennimiz.
Oo. Var mı Memi abi?
Var.
Nerede?
Şurada var.
Hadi canım yok diyeydim ya.
Tüh ya. Bir bak süt var mı ya? Yo. Var.
Var var.
T anas. İşte bu kötü arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey.
Bir tane rastladı ya. Başka da rastlamadı ama.
Sıkıntıdayız. Şimdiden sırlamış ya. Allah Allah. Ay maşallah. Mübareğe bak ya.
Mübareğe bak hem de ne mübareğe bak.
Mubin Bey bunları nasıl ya götüreceğiz? Nasıl yapacağız? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ha, darlandım ki.
Arkadaşlar beş tane aldık. Evet, başımıza bildiğiniz gibi değil iş aldık. İşin hakkını da vermeye çalışarak yaptığımızdan dolayı ortalığı şu an sel götürüyor.
Of şuna bak.
Ay maşallah maşallah. Allah'ım.
Abi böyle bir şey ben görmedim ya.
Bu sene başka bir sene. Evet arkadaşlar, hepsine kat attık. Hepsi de böldük de yine yavruya gidiyor. Yapacak bir şey yok.
Bu sanki biraz yeni bir